Yani reklam falan da gelmiş buna ama hiç kafası orada değil abi yani. Yani resmen o öpüşme anından çıkamamış. Kalmış orada.
Kardeşim biz kafan dağılsın diye dışarı çıkıyoruz. Sen hala aynı muhabbeti yapıyorsun. İnanılmazsın gerçekten ya.
Oğlum keyfimden mi yapıyorum ya? Kız tir tir titriyordu sahnede diyorum sana.
Yani normal değil mi? Kız işin acemisi. Yani heyecanlanmıştır, panik yapmıştır. Bir şey olmuştur yani.
Tamam ben de onu diyorum işte sana. Kız aşık olacak diye korkuyorum. Çünkü o öpüşme profesyonel bir şey değildi. Profesyonel öpmedi. Ben biliyorum.
Ha, sen baya baya öptüm kızı diyorsun yani. <laughs>
Benim ağzımdan böyle bir şey mi çıktı?
Ne bileyim profesyonel.
Ben öpmedim. Ben profesyonelim. Benim için fark etmez. O yaptı diyorum. Benim için bir mermeri öpmek, bir partnerimi öpmekle aynı şey. Mermeri öpmek gibi anlıyor musun? Yani ben profesyonelim yani. Benim için öpüşmenin öyle bir anlamı olamaz yani. Profesyonelim ben.
E tamam oğlum o da öğrenecek işte zaman. Öğrensin yani. Girdi bir kere bu işin içine. Öğrenecek o da.
Oğlum lan bu adam bizim ne konuştuğumuzu falan mı duyuyor? Nasıl arar şu anda ya?
Bu adamda bacı radarı var bence.
Ya saçma sapan konuşma hadi. Efendim abi.
Alo damat. Hayırlı olsun.
Asya'nın reklamını mı diyorsun abicim? Hayırlı olsun evet.
Ha beraber oynayacakmışsınız.
Öyle bir şeyler konuşuluyor gibi ama sen nereden duydun bunu?
Ya aslında Nesrin Hanım sürpriz yapacaktı da işte ben de duyunca çok sevindim oğlum yani ne diyeyim. Seninle olunca içim biraz rahat oluyor. Yani mis gibi tertemiz. Haksız mıyım?
Tabii ki abi eyvallah. Bakacağız bakalım. Görüşürüz abi o zaman konuşuruz.
İyi tamam. Hadi görüşürüz damat.
Yes be. Reklam bende. Bu kadar. That's it. Let's go. Gördün mü?
Tamam da kardeşim yani böyle bir şeyin haberini sence Kadir abiden almak normal mi?
Bu kadar.
Suzan anneyi de kimse aramamış ya hani.
Abicim Asya'nın eline üç beş bir şeyler sıkıştırıp bağladılar. Beni en sona bıraktılar. Anladın mı? Benim kaşem hani değişebilir falan anlıyor musun hani? Beni en sona bıraktılar. Şimdi bana gelecekler.
Ha. Olabilir. Mantıklı. Hayırlı olsun o zaman brocum.
İşte bu. Of içim kıpır kıpır kardeşim. Çok güzel bir gece olacak. Çok ama.
Ama sen yine de temkini elden bırakmıyorsun tamam mı?
Ne temkini ya? Hakan saçma sapan konuşma. Çocuk muyum ben? Benim göbek adım temkin. Sen rahat ol.
Oğlum biliyorum. Ben biliyorum da ben yine de söyleyeyim dedim yani.
Tamam kardeşim. Canım kardeşim, aslanım. Sen bizi ıslat.
Islatıyorum.
Ben arkadaşlarımın yanındayım.
Güzel masa.
Orada bekliyorum seni.
Güzel masa. Hemen ıslatıyorum.
Hadi.
Heh, kankacığım sen bize ne yap biliyor musun?
Sen bize iki kokteyl yap bro. Ama birisi alkolsüz olsun. Tamam.
Tabii Hakan Bey. Ne haber Hakan?
Oğlum bu ne ara döndü lan Fransa'dan?
Kısa süreli dedim.
Biz gidelim kanka ya.
Ya saçmalama. Ya bunlar çocuk mu abi? Ya ayrıca kaç yıllık mevzu yani hala bitmedi mi?
Gel gel.
İyidir. Çok iyi. Kardeşim teşekkür ederim.
Şey mi yapsak biz ya, gitsek mi? Ha?
Gitsek şaka yapıyorsun değil mi? Şaka. Ha, bir takılıyor bana gitsek mi diyor.
<laughs> Yok oğlum ne bileyim hep aynı mekanda takılıyoruz. İstanbul dediğin kocaman yer, bir sürü mekan var yani. Başka yerleri de görelim birazcık ha.
Sen kimi gördün ya?
Yok kimse görmedim.
Sen birini gördün.
Ay yok canım daha neler.
Ya sen nerede kimi üzdün sen?
Öyle birini gördüm, öyle birini, hadi gidelim hadi.
Şimdi ne alaka Onur Yekta? Nereden mesela? Nasıl yani?
Oğlum sen ona niye bakıyorsun ki ya?
Bak ne? Tamam.
Tabii oğlum kaç yıl geçti aradan, o zaman geçip silip süpürmüştür hepsini onu. Bitmiştir o iş.
Ben öncelikle silip süpürücü bir şey yok. Ben bir haksızlığa, bir iftiraya kurban gittim.
Tamam, evet.
Bunu da anlatamadım mesela.
Evet tamam biz biliyoruz ama bunu.
Benlik sorun yok. Ama o deli. Anladın mı? İntikam.
Ya unutmuştur o bile unutmuş. Çocuktuk lan da.
Lan oğlum manyak o. Manyak, deli. Unutmaz. Anlıyor musun beni?
Ya öyle düşün. Kötüyü düşünme. İyi düşün kardeşim ya.
Selam gençler.
Selam. Ne haber?
Selam.
Selam. Ben sorun istemiyorum ha.
Ben de istemiyorum. Ama bazen oluyor değil mi? Hayat toz pembe değil. Bazen böyle hiç beklemediğin bir anda en yakın arkadaşını evleneceğin kızla böyle magazinde sarmaş dolaş görebiliyorsun değil mi?
Oğlum öyle bir şey yok ya. <laughs> Yok ya.
Onur ya bak ya oğlum ya şimdi var ya. Sen böyle bir şey olmadığını biliyorsun. Ben sana bak bu bize anlatacağım.
Bir dakika lütfen.
Tamam.
Artık daha anlatma yeter. Ya üstünden bir asır geçti neredeyse yani. Unuttuk gitti artık değil mi?
Beyler iyiyiz değil mi? Sıkıntı yok.
Basında gördüm. Evleniyor musun?
Evleniyorum.
Çok sevindim.
Sağ ol.
Vay be dedim. Bir çapkın daha ev hapsine mahkum oluyor dedim.
Lan formutasın daha gel.
Ya işte bu kadar ya. Size yakışan bu zaten. Kaç yıllık arkadaşsınız abi.
Evet abi.
Hadi Onur sana da bir içki söyleyelim.
Ha yok, ben kaçacağım. Çok yoğun birkaç gün beni bekliyor. Sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Ben kaçtım. Tolgacığım tekrardan tebrik ederim.
He canım. Sağ ol.
Umarım çok mutlu bir ailen olur. Hadi bakalım.
Hadi git.
Ben de sana.
Mutlu benim ailem.